Bugün bir Temmuz iki bin yirmi bir. Kısa Dalga olarak güzel bir gün diliyoruz. Ben Demet Bilge Erkasap. Gündemin önemli gelişmelerinden derleyerek hazırladığımız Kısa Dalga Bülten başlıyor. Adalet Bakanı Abdülhamit Gül, Antalya Elmalı'da iki çocuğun cinsel istismara uğraması ile ilgili davada tutuklu anne ve eşinin serbest bırakılması kararının Hakimler ve Savcılar Kurulu tarafından inceleneceğini söyledi. Danıştay onuncu Dairesi İstanbul Sözleşmesi'nin Cumhurbaşkanı kararıyla feshedilmesine ilişkin açılan davaları ikiye karşı üç oyla reddetti. Danıştay'ın reddettiği davalardan birini İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener açmıştı. Cumhurbaşkanlığı bu dava için gönderdiği savunmada davacının iptal davası açmakta menfaatinin olmadığını öne sürdü. Akşener ise dün partisinin grup toplantısında Elmalı davasındaki tahliyeleri eleştirirken kadınlara da şöyle seslendi. Sonuna kadar İstanbul Sözleşmesi yaşatır demeye devam edeceğiz. Sonunda bu çirkin zihniyet değil biz kazanacağız. Kimsenin şüphesi olmasın. Cumhurbaşkanı Erdoğan ise partisinin grup toplantısında C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nu hedef aldı. Erdoğan, Türkiye C H P zihniyetinin yalan ve iftira zulmüne maruz kalmaktadır. Bunun adı da yalan terörüdür. Bunlara göre herkes yolsuzluk yapmaktadır, herkes uyuşturucu kaçakçısıdır. Bizim bunca yalanı ardı ardına sıralayan siyasetçi sıfatlı ruh hastasını ayıracak tek saniyemiz yoktur, dedi. A B D'nin talebiyle Avusturya'da tutuklu bulunan, Türkiye'de ise kara para aklamakla suçlanan Sezgin Baran Korkmaz'ın resmen iadesi istendi. Adalet Bakanlığı tarafından hazırlanan dosya Viyana Eyalet Ceza Mahkemesi'ne gönderildi. M A K Danışmanlık Haziran ayı gündem araştırmasının sonuçlarını yayınladı. Ankete göre bugün seçim olsa A K P yüzde otuz dört nokta üç, C H P yüzde yirmi üç, İYİ Parti yüzde on üç nokta altı, H D P yüzde dokuz nokta iki ve M H P yüzde sekiz nokta dört oy alıyor. Meclis Genel Kurulu'nda yapılan oylamada Radyo ve Televizyon Üst Kurulu üyeliğine A K P kontenjanından Mehmet Daniş ve Orhan Karataş, M H P kontenjanından ise Deniz Güçer seçildi. Deniz Güçer, M H P lideri Bahçeli'nin basın danışmanlığını yürütüyordu. L G S sonuçları dün açıklandı. otuz altı farklı ilden katılan doksan yedi öğrenci tüm soruları doğru yanıtlayarak beş yüz tam puan aldı. Galatasaray Yönetim Kurulu L G B T İ artılara destek amacıyla giydiği tişörtle fotoğraf paylaşınca homofobik tepkilere maruz kalan futbolcu Taylan Antalyalı'ya destek verdi. Galatasaray sözcüsü Remzi Sanver, bu olayda tereddütsüz kendisinin yanında durduğumuzu ifade ediyoruz. Sevgili Taylan kardeşimiz, Galatasaray Yönetim Kurulu olarak kulübümüzün mensubu olmanızla gurur duyuyoruz, dedi.
İzmir'in Seferihisar ilçesine bağlı Orhanlı Mahallesi'nde açılmak istenen jeotermal kuyular, jeotermal enerji santrali, güneş ve rüzgar santrali projelerine ilişkin İzmir üçüncü İdare Mahkemesi yürütmeyi durdurma kararı verdi. ÇED gerekli değildir kararını iptal eden mahkeme, tesislerin bölgede telafisi güç zararlar doğuracağını vurguladı. Mahkeme, firmanın itiraz yolunu da kapattı. Covid on dokuz haberleriyle devam ediyoruz. Türkiye'de bugün normalleşme süreci başlıyor. İçişleri Bakanlığı'nın seksen bir ilin valiliğine gönderdiği genelgeye göre sokağa çıkma ve şehirler arası seyahat kısıtlamaları bugün sona erecek. Faaliyetlerine ara veren tüm işyerleri ile sinemalar tekrar açılacak. Tüm işyerleri ruhsatlarındaki açılış kapanış saatleri arasında hizmet verecek. Temizlik, maske ve mesafe kurallarına uymak kaydıyla konaklama tesislerindeki kısıtlama ve tedbirlere son verilecek. Yeme içme yerlerinin açık ve kapalı alanlarında aynı anda bulunabilecek kişi sayısı kısıtlanmayacak. Kahvehane, kıraathane gibi iş yerlerinde oyun oynatılmasına dair kısıtlamalar da bugün sona eriyor. Yeni karar alınıncaya kadar hiçbir iş yerinde nargile servisi yapılmayacak. Gece saat yirmi dörtten itibaren de müzik yayını yapılması yasak. Kamu kurum ve kuruluşlarında bugünden itibaren normal mesai saatlerine dönülecek. altmış yaş ve üzeri çalışanlar ile gebeliğinin yirmi dört ile otuz ikinci haftası arasında olan çalışanlar idari izinli sayılacak. Enfeksiyon hastalıkları uzmanı Profesör Doktor Serhan Sakarya, Delta varyantını taşıyan birinin dört kişiyi hasta edebildiğini söyledi. Profesör Doktor Sakarya, kimse aşı olmuyorum deme hakkına sahip değildir dedi. Bilim Kurulu üyesi Profesör Doktor Levent Akın da İngiltere'de yapılan bir araştırmayı hatırlatarak Delta varyantının aşı olmayan gruplar arasında yayıldığını söyledi. Sırada ekonomi haberleri var. Cumhurbaşkanlığı Kamuda Tasarruf Tedbirleri Genelgesi yayınladı. Buna göre kamuda taşıt sayıları iki bin yirmi üç sonuna kadar en az yüzde yirmi oranında azaltılacak. Uluslararası yapılacak telefon görüşmeleri bakan, vali, belediye başkanı ve üst yönetici tarafından belirlenecek. Basını izleme birimleri ve kütüphane merkezleri hariç hiçbir şekilde günlük gazete alımı yapılmayacak. Uluslararası toplantılar ile milli bayramlar hariç gezi, kokteyl, yemek düzenlenmeyecek, hediye verilmeyecek. Hazine ve Maliye Bakanı Lütfi Elvan, Twitter'dan yaptığı açıklamada fiyat istikrarını sağlama görevi Merkez Bankası'nındır. Hiçbir şekilde Merkez Bankası'na müdahale söz konusu değildir dedi. Birleşmiş Milletler turizmde toplam ekonomik kaybın dört trilyon doları bulabileceğini belirtti. Birleşmiş Milletler'in raporunda pandemi öncesi rakamlara en erken iki bin yirmi üçte dönülebileceği tahminine yer verildi.
Dış politika ve dünyadan gelişmelerle devam ediyoruz. A B D Adalet Bakanlığı eski Başkan Donald Trump'ın avukatı hakkında Rıza Zarrab ve Fethullah Gülen konusunda Türkiye lehine lobicilik yaptığı iddiaları ile ilgili soruşturma başlattı. Kanada'da daha önce görülmemiş yükseklikteki sıcak hava dalgası nedeniyle en az yüz otuz kişi hayatını kaybetti. Ülkede üç gün üst üste sıcak hava rekoru kırıldı ve termometreler son olarak kırk dokuz nokta dördü gösterdi. A B D'nin Miami kentinde çöken apartmanın sakinlerine geçen Nisan ayında binadaki yapısal hasar konusunda uyarı mektubu gönderildiği açıklandı. Çöken apartmanda on bir kişinin öldüğü teyit edilirken yüz elli kişi hala kayıp. Bültenimizi kısa dalgadan bir öneriyle bitiriyoruz. Yeşim Özdemir, Sinepod Podcast serisinde Cannes Film Festivali'ne katılan ve ödülle dönen yönetmenleri anlatıyor. Filmdeki oyuncularla konuşuyor. Sinema severlerin ilgiyle dinleyeceği bu podcast serisinin final bölümünde Fatih Akın var. Kısa dalga nokta net adresimizden ve podcast platformlarından dinleyebilirsiniz.
Gözünüz kulağınız bizde olsun. Kısa Dalga Medya.